Bıyıklarından ben bir konu açayım mı diye bir düşündüm.
Benim bıyıklarım zaten konuyu şu an anlatıyorlar.
<laughs> Siyah bir insana ancak bu kadar yakışır.
Bir daha söyle.
Basın açıklamama hoş geldiniz. Dudaklarım herkesin derdi olmuş. Çok da haklısınız, benim de güncel olarak derdim. Ben dolgu yaptırdım. Doktor bey, doktor bey dedim. Benim dudağım yamuk dedim. Çok haklısın dedi. Solda dedi. Dolgu kaymış mı dedi.
Çok haklısın.
Dolgu basmamışız mı dedi. Bir şey dedi. Sola basalım dedi. Çok bastı. Çünkü hep gülmeye göre ayarladık. Bak şimdi gülünce eşit.
Evet. İndiremiyor mu? Çekemiyor mu yani oradan dışarı?
Eritebiliyor ancak içime sinmiyor. Çok para verdim.
Pennsylvania Üniversitesi'nin abi yaptığı bir araştırmaya göre diyet yapan insanların %65'i 3 yıl içinde diyet öncesindeki kilolarına geri dönüyorlarmış.
Oo. Çok enteresan.
Hiç daha önce diyete başladın mı? Sonrasında bırakma sürecin oldu mu?
Bir kere başladım.
Diyete.
<laughs> Diyet sayılmaz, ekmek yememeye çalıştım, hiç yapamadım.
Okey.
Ben hayatımda bir kere adam gibi şey dedim, kilo vereceğim dedim. İşte o lisede. Zaten verdim 12 kilo. Şimdi böyle işte şu an mesela şekeri bıraktım.
Ben çok kez diyete başladım. Ancak konu diyet değilmiş. Yeme alışkanlığını değiştirmekmiş. Atıyorum akşam 8'den sonra yemek yiyince benim göbeğim çıkıyor. Yani bu kadar basit. Yani vücudunu biraz tanımak lazımmış.
Şu an diyette misin?
Değil. Ama şekeri azalttım çünkü galiba bende şeker çıktı. Çok susuyorum, çok tuvalete çıkıyorum, işte çok sinirliyim. Annemde de vardı.
Evet.
Böyle sayınca galiba var.
Ya bu aralar şeker çok yememen gerekiyor.
Check-up'a gitmedim ama gideceğim ya.
Evet. Evet, şeker komasına gireceğimiz bölümümüze hoş geldin kardeşim.
Yemeklerin hepsi şeker mi?
Diyet yapanların korkulu rüyası tatlıları soframızda misafir edeceğiz.
Öyle mi?
Kalorisi yüksek tatlıların yanında bir de aynı ürünlerin fit versiyonlarını deneyeceğiz ve karşılaştıracağız.
Ha, vay bak çok iyiymiş.
Bence fit brownie çok güzel bir şey.
Heh, mesela.
Normal brownie yemem ben mesela. Fit varken yemem.
Oo. Ne ya o? Kek mi? E yanlış koydun oğlum. Bu fit.
Oğlum ikisi de çok iyi kokuyor lan. Ne bu?
Ben bu tatlıyı hiç ömrümde <laughs> görmedim. Sen ne sağlıklısın ne sağlıksızsın.
Gerizekalı, bu benim her sabah yediğim banana bread.
Banana şey mi? Banana bread aşırı severim.
Ya arkadaşlar bu muzlu kek gibi bir şey şu anda önündeki.
Keseyim mi?
Hemen bilgisini vereyim. Mavi taraftaki muzlu kekimiz 387 kaloriymiş. Diğer taraftaki ise fit banana bread 186 kalori.
Ben bir şey fark ettim. Fit olanlarda böyle tipe çok önem <laughs> veriyorlar, anladın mı?
Kaloriliymiş gibi gözüküyor bu arada, evet.
Aynen, kaloriliymiş tipi yaratmaya çalışıyorlar yani.
Kreması bir şeyi daha.
Böyle baktığınızda banana bread.
Eğer bu fitse bunu hiç düşünmeye gerek bile yok. Daha bakışından anlaşılıyor ama abi nasıl fit oluyor da krema var?
Evet.
İşte krema mı o?
Ne?
Şimdi iki tatlının normal versiyonunda muz, ceviz ve fıstık varken fit ürünün malzemelerinde muz, hurma, badem ezmesi, vegan krema yer alıyormuş.
Hurma o kadar seviyorum ki.
Evet, ben de.
Yani neye girse yerim.
Orhan hiç hayatında banana bread yedin mi?
Şimdi bir şey ama. Ya, banana bread sen bence birazcık uyduruyor gibi hissettim.
<laughs> Ben ne uyduracağım oğlum?
Daha demin de sen söylüyorken ulan neyse hadi bozmayayım şimdi dedim de. <laughs> Muzlu kek işte abi. Banana bread de nereden çıkmış?
Allah Allah, cahil ya.
Bir daha. Sen Allah aşkına sen biliyordun sanki bölümden önce banana bread.
Abi banana bread biliyorsun benim her gün evde yediğim bir şey yani.
Değmez.
Evet. Ağızda dağılıyor.
Bu kadar iğrenç yiyen de ya.
Ne var oğlum? Aleni çekiyorsun Zoom'i. Beni de çek.
Muz tadı bayağı geliyor ama nereden aldın?
Ben de kalsın. Ben yaptım.
Yok abi. Sağlıklının içine daha çok şey giriyor ya.
Nasıl? Güzel kızım onun tadı ya.
Çok güzel. Ama düz.
Ama
Yani muzlu ekmek.
Oğlum çok güzel lan. Hindistan cevizi dokusu ısırıyorum gibi hissediyorum ama tadı muz ve dokusu yine kek ve Hindistan cevizi kek gibi.
tamam.
Ama muz aroması geliyor sürekli. Çok güzel oğlum.
Kaç kalori demiştin?
380 küsür.
Değmez.
387.
380 kalori alacaksam eğer, canım tatlı çekiyorsa bunu almam yani.
Bu şekilde almak istemem diyorsun.
Giderim profiterol yerim. Giderim tavuk göğsü yerim. Kazandibi yerim. Dondurma yerim.
Ya ben bu banana bread tayfayı çok anlamıyorum. Kek yiyeceksem mozaik kek yerim yani adam gibi.
Niye? Hayır.
Anne keki yerim.
Asıl olayımıza geçelim. Fit olan banana bread'e.
Bunu böyle mi tam faydalanmak için yemedim?
Tabii kreması her şeyle tek atışta yedi.
Evet.
Evet, bravo.
Kremasından koyayım. Zaten kreması bu arada krema olmadığını hissettiriyor. Bir krema kıvamında değil.
Şey mi?
Yani öyle nasıl diyeyim?
Evet evet. Parçalanıyor bayağı ya.
Bayağı parçalanıyor.
Tamam.
Şimdi ben özel hareketlerde bir kendime hazır bir lokma hazırlıyorum. Şimdi de şöyle kendimi besleyeyim. Doğrudan şöyle gelsin. Merhaba.
Gerçekten mi?
Benim hayatıma yeni bir şey soktun.
Bunda muzdan çok hurma tadı geliyor ve fıstık ezmesi tadı geliyor.
Daha ağır olarak.
Evet ya ben buna banana bread demem.
Bilemedim ya. Ya bunun yapısıyla onun yapısı çok farklı. Bu böyle katı bir kek gibi, ekmek gibi yani. Ama bu böyle sanki Hindistan cevizini hurmayla birleştirmişsin gibi. Kek gibi değil yani.
Aynısı lan. Tek fark şu. Bunun kremasını bunun içinde yaymışlar işte. Pişirmişler.
Bunu da üstüne koymuşlardır.
Bunu üstüne koymuşlar. Aynen öyle. Kalori farkı bile ondan olabilir yani, öyle söyleyeyim. Bayağı iyi.
Muz abi 1870'lerde Amerika'da ortaya çıkmış. Ancak 1870'lerde ortaya çıkmış.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Çok daha sonra tatlılarda kullanılmaya başlanmış.
Allah Allah.
Kabartma tozu 1930'larda marketlerde satılmaya başlayınca muz da bir tatlı malzemesi olarak Kuzey Amerika'daki yemek kitaplarının yerini almış. Bazı yemek tarihçilerine göre ise Büyük Buhran döneminde ev kadınlarının fazla olgunlaşmış muzları değerlendirme isteği üzerine banana bread ortaya çıkmış. Ne?
Peki muzla ilgili bilgilerim bitti mi? Ben ağzımda muzla ilgili bir bilgi var. Tükürmemek için zor tutuyorum ben.
Muzla ilgili son bilgimi söyleyeyim.
Tamam.
Amerika'da 23 Şubat günü Ulusal Muz Günü olarak kutlanıyor.
Benimki daha iyi. Hazır mısınız? Şu ana kadar mesela yediğiniz bütün muz aromalı şeylerin tadı daha önceden nesli tükenmiş bir muzun tadı. O yüzden muz aromasıyla muz tadı çok farklı.
Benimki daha iyi.
Benimki daha iyi. 23 Şubat Muz Günü. Benimki daha iyi.
<laughs> Aynen. Kutlarız. <laughs>
Bunu kesinlikle çok beğendim. Çok lezzetli buldum ama buna da çok şey yaptık abi şimdi. Çok köşeye koyduk. Hiç bahsetmedik bile üzerinden ya. Öyle duruyor bakıyor bana gibi hissettim. Biraz mahcup oldum resmen keke karşı.
Abi evet de yani onun kalorisi hakikaten kalori yani.
Evet yok abi şey yani tatlı olanı seçmek istiyorsak tatlı olanın çok güzel olması lazım bununla kıyaslandığında. Öyle bir fark görmüyorum. Kesinlikle bundan yana giderim. Çok da sevdim bunu yani.
Okey.
Seçimimiz abi kaloriden yana mı?
Caroline. Caroline'den yana.
Kaloriden yana.
Bu daha lezzetli ya.
Valla.
Bunun bir olayı yok ki.
Ben bunu seçiyorum. Allah Allah. Bu böyle ekmek gibi. Doğası bu zaten işte çok katı bir kek.
Evet.
Ama bu kek gibi değil yani. Bu banana bread gibi bir şey değil.
Ne gibi bir şey?
Diyorum ya. Az önce aynı cümleleri kurdum ya.
Ve geçiyoruz abi sıradaki tatlımıza.
Bu anlarda yaptıklarımız önemli değil, değil mi? Kesiliyor. <laughs> Çünkü ben bu anlarda şu an ne yapacağımı biraz şey oldum.
Aha brownie. Başka bir şey dileyeydim olaydı. Allah'ım inşallah bana kaymak gelir.
Aha brownie. This is sağlıklı olan.
Abi önümüzde iki tane brownie'miz var. Kırmızı taraftaki fit olan brownie, mavi taraftaki ise kalorili her zaman yediğimiz brownie'lerden.
Fit olan bu mu?
Evet.
Ben şokella şu anda. Pardon, reklam oldu. <laughs> Ben sandım ki bu şey fit olmayan.
375 kaloriymiş.
Bu bir tanesi.
Evet.
Şaka yapıyorsun ya abi çok bunu 375 kalori yakman için bir saat koşman lazım ya. Belki bilmiyorum attım ama en az bir saat koşman lazım yani.
Dur bir ya, bitmedi. Diğerinin kalorisini söyledin mi?
276.
140.
Neyle yapmışlar? İçeriği ne?
Fit Brownie'nin içeriğinde geleneksel tariften farklı olarak şekersiz çikolata ve elma şurubu yer alıyormuş. Şeker vesaire zaten yok.
375 bölü 4. <laughs> Bütün hepsinin kalorisini hesap. Gayet güzel.
Mesela brownie yerken şeker kristallerini ağzıma kıtır kıtır çiğniyorum gibi hissediyorum.
Yediğim en iyi brownie değil kesinlikle. Ama tabii ki şey kalorisini belli ediyor. Şimdi şeye geçiyorum fit olana.
Evet. Bakalım.
Zaten kesmek daha zor bu arada. Sıkışmış ne vardır içinde bunun?
Hani kollarım da güçlüdür.
Güçlüdür.
İçini göstermek isterim.
Normal brownie gibi gözüküyor aslında. Üstünde bayağı şey var, fıstık var.
Hadi bakalım.
Söyleyeyim mi? Aa, beğendin mi? <laughs> Beğenmedim oğlum, ne yapıyorsun?
Hayır abi.
<laughs> Ya oğlum salak mısın ya?
Ya bu ne?
Fazla çiğniyorsun.
Efor sahibi böyle çenemi.
Dur oğlum, konuşma. Konuşma.
Bayağı iyi bu arada.
Gerçekten.
Yani sağlıklı bir tatlıya göre.
Ben fit daha çok seviyorum. Böyle daha çünkü lezzetli yapmak için bence çok bir çaba harcıyorlar. Tatlılık hissi daha fazla bence.
Tabii bu brownie kılığına sokulmuş. Ama brownie'nin alternatifi değil. Bu başka bir tatlı yani. Elma şurubu da zaten. O işte lezzetler birazcık ağzımda. Bir oradan <laughs> geldi, bir buradan gitti. Tam karar verecekken beni şaşırttı. Ama beğendim bunu. Yani brownie yerine geçmez ama. Yani ben canım brownie çekti deyip bu olmaz. Bu tatlı. Benim canım tatlı çekti deyip bu olur yani.
Bence ikisi de çok çok iyi değil. <laughs> Ama ben brownie sevmiyorum. Ama sanki bu daha tolere edilebilir. Çünkü bunun kalorisiz ve böyle fresh, daha fresh olduğu kesin yani. Ama yemesi zor. Ya ben şaşırdım yani. Yemek yerken <laughs> şaşırdım. Ağzımı ben büyük almışım bir de. Öyle.
Şöyle hemen bir bilgi vereyim. Brownie'nin nasıl ortaya çıktığı ile ilgili en büyük rivayet şu şekildeymiş. Palmer House Otel'in sahibi pastane şefinde otele gelen kadınlar için Lan niye konuşamıyorum ya?
<laughs> Hiçbir şey anlamadım bu arada.
Ben de ya.
<laughs>
Palmer House Otel'in sahibi pastane şefinden otele gelen kadınlar için çantaya konulabilecek, pratik ve kutulanabilir bir tatlı hazırlamasını istemiş. Bu talebin sonucunda da literatüre ilk defa 1896 yılında girmeyi başaran bir brownie doğmuş. Tercihimiz kalorili brownie'den mi yana, fit brownie'den mi yana?
Fit brownie'den yana.
Eğer sağlığına dikkat ediyorsan kesinlikle bunu boş ver ya. O kadar büyük de bir şey yok yani. Hani bu olmayı versin yani. Bu da gayet lezzetli.
Gözdeciğim seçimimiz fit brownie mi?
Fit fit.
Fit brownie.
Ben çok beğendim.
Bunun beyaz çikolatasını yer.
Hayır hayır. Beyaz çikolatası yok.
Gider ergomu yapar veririm kalorisini.
Hayır hayır.
Tamam.
Normal brownie.
Ya bunu seçerim çünkü lezzetli.
Çünkü lezzetli, kalorisi az. O kadar spor yapıyoruz, boşa gitmesin diyorsun.
Aynen.
Evet.
Yes.
Ama bakıyorsun mesela bir şey söylemiyor kamera ama bakıyor. O yüzden insanı bir tuhaf hissettiriyor. Bende de şey hastalığı var. Sessizliği konuşmayla bozmalıyım. Evet. Montajda atıyorlar aslında. Niye bu kadar şey yapıyorum?
Hazır mıyız? Eren. Sana bir soru sorunca cevap vereceksin.
Ay cookie.
Evet.
Ay cookie benim en sevdiğim şey bu hayatta.
Şeklen benziyor. Kakao parçalarını koymaktan çekinmemişler. Bir cookie görüntüsü oluşturmak istemişler ki önemlidir aynı zamanda. Hani diyet ve aynı zamanda normal seçeneklerde, kısmen daha sağlıksız olan seçeneklerde görüntü en azından benzetilmeye çalışır. Çünkü psikolojik etki olarak da yediğiniz zaman diğer tatla bağlantı kurmanızı sağlar.
Kalorili olan tam tamına 360 kalori.
Ne?
Ha, kırmızı tarafta ise 250 kalorilik bir
Wow! Ya ne biçim bir domates çorbası bu ya?
Oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
<laughs> Aradaki fark inanılmazmış kanka.
Fit olanı normal un yerine badem ve yulaf unu kullanmışlar. Sofra şekeri yerine de Hindistan cevizi şekeri, Hindistan cevizi yağı ve bitter çikolata kullanmışlar.
Hindistan cevizini çok severim.
Burak'cığım, Canım benim.
Verin.
Bir tane. Bu cookie'ler hafif ısıtılıp servis edilir. Kırılmayacak şimdi.
Yani cookie kırılarak yenmez. Cookie ısırılarak yenir.
Ah şaka mısın sen? <laughs> Sana yemin ediyorum.
Aa, bölündü.
Bu şeye benziyor ya. Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo'nun falan <laughs> yediği. Etipak mıydı? Tatpek mi?
Bir ekmek bir şeydi evet.
Çok güzel. Çok güzel. Ama beyaz şeker, beyaz şeker.
Bu nasıl şeker kanka?
Ne oluyor oğlum?
Ağzım ekşidi. İnanılmaz şeker. Benim için bu çok şeker. Yani şekerin kristallerini kıtır diyorum ağzımda gibi hissediyorum.
Bu kötü bir örnek. Cookie'nin bence. Kötü bir örneği. Ama normal cookie'yi çok severim tabii.
Ama
Klasik bir cookie. Kıvamsız, tadı güzel ama çok tatlı. Şekerli gerçekten bayağı.
evet, şekerli.
İşte bak abi, görüyor musun? Bak.
Ha.
Hah, abi işte böyle dağılacak bu. Şunu şöyle yani böyle bak, serçe parmakların havada şöyle gelecek.
Oğlum bak.
Bu arada evet, bayağı dolgun bir kurabiye.
Hey, bak bak. Of, gel de yeme. O saslı bir tadı var.
Ha, sası. Yani diyor ki arkadaşlar tam olmamış.
Yavan.
Yalan yalan.
Cookie formuna sokulmuş bir başka bir yiyecek bu. İçindekiler başka. Normal cookie'ye benim çok düşkünlüğüm yoktur ama bunu çok beğendim.
Bunun içine böyle şey lazım. Sos gibi bir şey. Hani biraz daha ses çıkar. <laughs> Ya ben vermiyorum tepki.
Pardon ya. Çok özür dilerim. Arkadaşlar çöpe bir şey atıyordum.
Vermiyorum.
Biraz sert atmışım. Evet.
Bu çok badem unu ya. Çok kokuyor. Badem unu kokuyor yani.
Yok diyorsun. Olmadı diyorsun.
100 kaloriye değmez, bunu yerim ben.
Bunu yerken çok sağlıksız hissettim. İkisi çok tatlı geliyor yani bana ikisi de.
Hı.
Kendimi iyice Serenay Sarıkaya gibi konuşuyor gibi hissettim ama ağzımın suyları şey oldu. Burayı komple kesin, çöpe atın. <laughs>
Hepsini koyuyoruz abi. Bu kadar boş muhabbet yani.
Ya abi ne yapayım? Çok şekerli ve ikisini de beğenmedim, ikisini de beğenmedim demek istemiyorum ya, anladın mı?
Çikolata parçacıklı kurabiye. Toll House'un sahibi olan Ruth Graves Wakefield tarafından geliştirilmiş. Bazı rivayetler yanlışlıkla ortaya çıktığını söylese de Ruth bu iddiaları reddediyor.
Yanlışlıkla kurabiye mi çıkar ya, salak mı onlarla?
Aynen öyle.
Ha.
Sevilen karamela fındıklı kurabiyesi yeni bir tat getirmek isteyen Ruth bir klasik haline gelen çikolatalı kurabiyeleri bu amaçla geliştirmiş. Daha sonra Nestle abi tarifini satıyor ve ödemesini ömür boyu çikolata ile alıyormuş.
Ne? Çikolata. Çok genel bir şey çünkü yani.
Ya onu bilmiyorum abi.
Hani bir tanker çikolata mı atıyorum.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Nestle'den biri gelip al bakalım. <laughs>
Hala adam Nestle'den, yani yaşıyorsa
Hala ben çikolata. Gidiyor alıyor çikolata Nestle'den.
Nestle'den. Ne saçma bir deal.
Gözde sen bir çöktün böyle. Bölüm başındaki haline şu andaki halin arasında bir fark var yani.
<laughs> Şekerim çıktı.
İç geçirmeye başladın. Yaren'cim seçimimiz hangisinden yana? Tabii ki de fitten yana.
Bu falan diyormuşum. Aa, bundan.
Yaren.
Hayır, bundan yana. Bunu yiyeceğime bitter çikolata atarım ağzıma, daha iyi.
Evet, hangisi seçiyoruz?
Seçimiz fit ve bu arada bir şey diyeceğim. Bunun tatlının asıl olayı bence şey, kahveyi çok güzel yapıyor.
Seçim kesinlikle bundan yana.
Fit kurabiyeden yana seçimimizi yaptık ve artık sıradaki tatlımıza geçme vakti Orhancığım.
Evet.
Ne bu baklava? Sevdan son vuruşu çok ağır oldu.
<laughs> Pardon. <laughs> Pardon. Ay bak, bu bir küfürdür yani. Bunu yapmayın. Bu işe girmeyin. Yani bazı şeyler vardır. Onun fitini yapmazsın yani. Mesela profiterol, mesela ekler, mesela baklava.
Abi inanılmaz. Ama baklava yani istediği kadar artık sağlıksız olsun ya. Yani baklavaya hayır demek.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Şimdi mavi tarafta arkadaşlar normal baklavamız ortalama bir dilim %120 kalori arasında değişiyormuş.
Evet. Evet.
Bir dilimden bahsediyoruz.
İyi. Yenur, omega 3.
Kırmızı taraftaki vegan baklava, fit baklavanın durumu birazcık daha farklı. Bize satın aldığımız yerde söylenene göre bu baklavayı yiyenler bir öğün atlıyorlarmış. Yani arkadaşlar ara öğün vesaire yiyecekseniz bunu yiyeceksiniz. O yüzden kalorisi yüksek. Diğer baklavaya göre 263 kalori.
Bu şey mi, antrenmana gittim ama daha bir şey yiyemedim o gün. Hemen bir şeyler yiyip acil kalori almam lazım ama kusmamak için de hani yemek yememem lazım. O yüzden lokmalık enerji versin diye.
Bunu yiyeceksin. Müthiş örnek. Vegan baklavanın malzemeleri arasında alıştığımız lezzetten farklı olarak badem, Hindistan cevizi yağı, Himalaya tuzu, tahin ve vanilya yer alıyormuş.
Ben bir veganlıkla alakalı bir şey söylüyorum. Veganlardan hafif bir linç yiyeceğim ama.
Ya yapma yapma.
Bak bu bademdi. Hindistan ceviziydi işte. Vegan olan, ünlü olan mesela avokado falan. Onları yetiştirmek için öldürülen hayvan sayısı o kadar fazla ki.
Arılar vesaire.
<laughs> Arılar, işte kemirgenler, yılanlar, şeyler. Hep bütün tarladaki hepsinin ölmesi lazım ki bunlar yetişsin. Ve veganlar diyor ki biz bunları yiyoruz o yüzden yes.
Evet.
<laughs>
Bir su daha koy bir.
Tövbe estağfurullah.
Yanıyor, yanıyor, içim yanıyor.
Hmm. Hmm.
Değil mi? Nasıl?
Güzelmiş.
Baklavayı niye ısıttın?
Onu mı ısıtmışlar? <laughs> Ya dedim ki cookie dedim çok sert oluyor. Şunu hani şey yapmadan ısıtın dedim, her şeyi ısıtarak yollamışlar.
Baklava neden sıcak? Böreğe dönmüş bak.
<laughs> Canlarım ya.
Böyle komple damağa ters yapış falan kas.
Yok yok. Ama tek seferde yersen çok bence güzel olur.
Yerim.
Bence çok güzel olur.
Yerim.
Yiyemez. O kocaman manyak.
<laughs> Ya yemekte sorun yok. Halkımız buna şöyle yapalım.
Tek seferde imkansız arkadaşlar.
Hayvan herif. Ama şimdi diyecek ki keşke yemeseydim diye içinden geçti. <laughs> Ya bu çocuk sonunu hiç düşünmüyor ya.
Yani bu baklava değil, bu fıstıklı bir tatlı denebilir. Ancak bu baklava budur. Ay hiç beğenmedim.
Çok güzel.
Bu arada söylediğin her şeyin tadı geliyor.
Ne?
Bir noktada şunu anlıyorum ki hurma, badem ve bir ezme dokusu hepsinde var. Ve fit tatlılar birbirlerini bayağı bir noktadan sonra andırıyor gibi.
Evet, fıstık ezmesi gibi. Böyle yeşil baklavalar var ya, bayağı onun tadı çok benziyor.
Ya şöyle, ilk bunu tatsaydım en yenilebilir şey bu.
Tamam.
Baklavadan çok farkı var. Bir kere yani baklava ipince kaç katmandan oluşuyor belli değil. Bunda 4 tane katman var. Ve katmanlar da full fıstık. Ve böyle fıstığı gerçekten toz haline getirip o tahinle falan böyle birleştirip sıkıştırıp kek gibi bir şey yapmışlar.
Büyüğü çıkmış Antep fıstığını ısırabiliyorsun. <laughs> Evet, gerçekten bir Antep fıstığı.
Kocaman bir Antep fıstığı yemiş gibi yiyorsun şu anda. Evet.
Yani onlar şey demek istiyor yani. Bir kase Antep fıstığı yerseniz bir öğün yemenize gerek yok. Evet.
Şimdi şöyle ben bilgi vereyim. Milletlerin paylaşamadığı bu lezzetin nasıl ortaya çıktığına dair çok fazla rivayet varmış. Bunlardan bir tanesi Türk ve Yunan yemeklerini denerken biz aslında bahsetmiştik. Bu tartışmada kendine yer bulan başka uygarlıklar da var. Bazı kaynaklar milattan önce 8. yüzyılda Asurlar tarafından baklavanın yapıldığını iddia ediyormuş.
Asurlar mı?
Asur.
Allah Allah.
Evet. Bazıları ise 690 sene önce Moğol yemek kitabındaki güllaç tarifinin baklavaya dair ilk iz olduğunu işaret ediyormuş.
Ya güllaçla baklavanın ne alakası var arkadaşlar? Herkes kendine gelsin, birinde süt var.
Bu mantıklı.
Ne o?
Güllaça çok benziyor baklava.
Ben ne dedim?
Sen demedin onu da.
Ben dedim yani. Kim konuştu biraz önce? O seksi ses tonuyla.
Güzel.
Evet, seçimimizi kalorili baklavaya, normal baklavadan mı fit baklavadan yana mı kullanıyoruz?
Bence bu konu tartışmaya kapalı bir konu.
Bir baklavayla kıyaslanabilir bulmadım. Burada da hiç kalorili falan demem. Baklava ayrı bir yerde, baklavayı tercih ederim abi.
Baklavanın her zaman aslı asildir.
Evet.
Soğuk yiyin, lütfen soğuk yiyiniz yazıyor üzerinde, biliyorsun baklavanın kutusunu.
Alternatifine gerek yok.
<laughs> Hani ama siz bilirsiniz.
Yani fit baklava ya. Ben çikolata sevmiyorum, şerbet sevmiyorum, şeker, işlenmiş şeker sevmiyorum. Bunların hepsi benim başımı ağrıtıyor yani anlamadığım şekilde. Ve şu an giderken eve başım ağrıyacak.
Ya bir canlan ya, ne oluyor?
Çok şiştim ya.
Allah Allah, uyuyacak şimdi kız, tövbe estağfurullah.
<laughs> Çok kötü mi? Türk kahvesi var mı?
<laughs> Nerede?
Burası restoran ya.
Evet, bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik sevgili dostlar.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sonraki bölümlerde görüşürüz.
Aşk olsun. <laughs> Evet, beni linçlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. <laughs>